Selamlar, saygılar. Kolay gelsin kıymetli arkadaşlar. Dün gece bizler için hareketli geçti. Hatırlarsanız bu konuda övgüyle mazhar olmak değil ama dün bunu ilk biz paylaştık. Dedik ki kamu çerçeve protokolü bu gece bağlatlanabilir. Bununla ilgili şu an itibariyle külliyede bir toplantı var. Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay Bey, Sayın Cevdet Yılmaz Bey, yine aynı şekilde Sayın Ramazan Ağar, Sayın Eyüp Alemdar, Türk İş Konfederasyonu heyeti olarak Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Bey ile birlikte eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik ile birlikte külliyede bir toplantı gerçekleştirildi ve toplantı gecenin geç saatlerine kadar sürdü. Saat gece 1'de toplantı bitti. Saat 1'de Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanı aracıyla bir açıklama yaptı ve yeni teklif edilen veya revize edilen rakamlar ile ilgili bir açıklama yaptı. Önce evimdeki arkadaşlarımla, daha sonra genel başkanlarla birlikte bunu paylaşıp üyelerimize bunu soracağız dedi. Biz de şu an itibariyle Türkiye'de 20 farklı meslek grubunun oluşturmuş olduğu 60'a yakın WhatsApp gruplarında tamamen anketler düzenledik. Türkiye'nin en büyük işçi platformu olan Kamu Çalışanları Platformu'nun Facebook hesabında da başa tutturulmuş bir şekilde anketimiz bugün akşama kadar devam ediyor. Bu oranı kabul edecek misiniz diye. Şimdi Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanı ne demişti? Biz işçinin razı olmadığı bir sözleşmeyi imzalamayacağız demişti. Bu sabah itibariyle Türk İş Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ramazan Ağar Bey ile yine bir görüşme gerçekleştirdim. Ve bundan sonra biz gruplarımızı tamamen ankete açtık. Şu an anketimiz devam ediyor. Teklif edilen son rakam neydi hatırlarsanız? Konfederasyonların teklif etmiş olduğu 1800 taban üzerine %50'lik zam oranını artık unuttuk. Bunu kenara bırakalım. Son revize edilen ve teklif edilen rakam üstünde konuşalım isterseniz 2 dakika. Şimdi hemen durumu özetleyeyim kısaca arkadaşlar. Böyle uzatmanın bir anlamı yok. Ben YouTuber falan değilim. Ben doğru olan neyse onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi 1400 taban üzerine 1400'ün altında kalanı 1400'e çekiyor. Örneğin aile sosyal politikalarda 1143 TL yevmiyesi olan arkadaşlarımız var. Tabanı 1400'e çektiğinde bunun üzerine ilk 6 aya 40 TL gibi bir seyyanen veriyor. 1400'ün üzerine çıkanlara, yani örneğin 1429 TL yevmiyesi olan bir personele şu an 40 TL seyyanen zam vermiş olacak. Bunun üzerine bunu eklemiş olduğumuzda ilk 6 ay için %24. İkinci 6 ay için ise %11'lik bir oranda anlaşıldı. İkinci 6 ayda da yine aynı şekilde seyyanen 50 TL zam gibi bir gündem söz konusu. Son revize edilen teklifle ilk aradaki makastan kaynaklı oran neydi? 16.67'lik bir muallak olan bir cümle vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu teklifi kabul etmediğini, böyle bir teklifte bulunmadığını beyan etmişti.
Şimdi sonuç olarak sonuna geldiğimizde 1400 taban üzerine ilk 6 ay için %40 TL seyyanen zam ve 40 TL seyyanen zamdan hariç sözleşmesi Mart ayında olanların geçmişe dönük enflasyon farkından kaynaklı kaybı vardı. Bunun üzerine 3.68 zam alacak. Yani bu ne demektir? Sözleşmesi Ocak ayında olanlar %24 ve üzerine 40 TL seyyanen zam. Sözleşmesi Mart ayında olanlar ise %27.68 zam ve üzerine 40 TL yine aynı şekilde ilk 6 ay için zam alacak. Yani böyle bir durum söz konusu. Şu anki bu şartlarda kamu işçileri bunu kabul eder mi bilmiyorum ama ciddi manada sahadaki işçilerin tepkisiyle birebir karşılaştık. Yapmış olduğumuz anketlerde de şu an Türkiye'nin en geniş katılımlı bir anket oluyor. 60 WhatsApp grubu diyorum arkadaşlar. Biner kişi olsa minimum 60 bin kişi. Facebook'taki sosyal medya hesaplarımızın tamamı zaten bizim kendi hesabımız 90 bine yakın bir sayımız var. Orada da muhtemelen 20 bin üzerinde bir katılım sağlandığını düşündüğümüzde muhtemelen 80-100 bin kişilik bir anket çıkacak ortaya. Sonucu sizlerle birlikte paylaşacağım. Tüm WhatsApp gruplarının anket sonuçlarını, hangi meslek kolunun daha çok ankete katılım sağlayıp bu mağduriyeti kabul etmediğini tamamını paylaşacağız ama şunu söylemeden geçmeyeyim. Yani her iki konfederasyon yetkililerinin açıklamaları da var. Bugün de Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı'nın sözleşme tarihlerinin tamamı ocağa çekilmesinin ne kadar doğru olduğunu bunu bir kez daha tecrübe ettik dedi. Biz de zaten yıllardır bunu aynı şekilde söylüyoruz. Eğer sözleşme tarihlerini birleştirmezseniz siz hala pansuman yapmaya devam ediyor olacaksınız. Sözleşme tarihlerinin tamamının aynı aylara denk gelecek şekilde bu sözleşmede kesinlikle birleşmesi lazım ki öbür sözleşmede de aynı mağduriyeti yaşamayalım. Yok siz diyorsanız ki biz bunu birleştirmeyelim, siz bizi her dönem böyle rahatsız edin, her dönem siz bizi eleştirin ya da bu konuda biz işte bize kendi vasfımızı hatırlatın gibi biz rağbet görelim, bizle alakalı durmadan soru sorun, cevap verelim diyorsanız bunu birleştirmemekte kararlı olabilirsiniz. Ama kesinlikle şu an itibariyle sözleşme tarihlerinin kesinlikle birleşmesi şart. Bunun da en büyük zararını sözleşmesi Mart ayında olanlar geriye dönük ve ileriki aylarda da yine aynı şekilde yaşayacak. Toplu sözleşmelerde eşel mobil sisteminin kesinlikle koyulması lazım. Şu an itibariyle teklif edilen oranlar veya imza altına alınacak bu oranlar bu şekilde kabul edilirse size buradan açık yüreklilikle söylüyorum. Bu sözleşmenin süresinin tamamını 6 ay sonra yine bu Twitter odalarında, sosyal medya mecralarında ek protokol naraları atmaya, biz bunu kabul etmiyoruz demeye başlarsınız. Buradan sendikaya da konfederasyonlara da bir çağrımız var. Çağrımızda da şunu söylemeden geçmeyeceğiz. Siz üyelerinize danışmadan, Gruplarınızda anket yapmadan kesinlikle buna karar vermeyin. Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay. Sendikacılık noktasında bir şey demiyorum ama kişiliğinize saygı duyduğum bir insansınız. Buyurun, Türk İş Konfederasyonu'nun her iki sosyal medya hesabı olan Twitter ve Facebook hesabında bir anket açın. Kamu işçisine bu oranları kabul ediyor musunuz diye lütfen sormanızı tercih ediyorum. Çünkü yarın bir gün bu eleştirilere maruz kalmamak adına objektif bir şekilde kamuoyunu da bilgilendirmek adına her iki sayfanızı Türk İş Konfederasyonu'nun Twitter ve yine aynı şekilde Facebook hesabında kamu işçilerine bu oranları kabul ediyor musunuz gibi bir anket yapmanızı şimdiden sizlerden rica ediyoruz. Gerçek saha anket istiyorsanız en sadık, en makul anket kendi verilerinize dayanan ankettir. Yani açlık ve yoksulluk sınırının gelmiş olduğu oranlar belli. Bu oranlarda kamu işçisi şu sözleşmeye göre bile dahi, bu kabul edilse dahi, revize edilmese bile dahi bu şekilde yoksulluk sınırının minimum 20.000 TL altında gibi bir oran var. 25.000 TL gibi altında bir oran var. Bu sürdürülebilir değil. Sizin sözünüzle ifade edeyim, kabul edilebilir değil. Vergi diliminin %27 olduğu bir ortamda şu anki şu maaşların 6 ay sonra eriyeceğini görmüş olmaktayız. Sebebi şu ki 2023 yılında yapılan son kamu çerçeve protokolü sözleşmesinde ne ifade etmiştiniz? Tarihi zam aldık dediğiniz sözleşmede 8 ay sonra ek protokol yapmak zorunda kaldık hatırlarsanız. Şu an tarihi zam falan demiyorsunuz. Enflasyona dayalı bir sözleşmeyi kabul etmek üzeresiniz. Lütfen sizlerden istirham ediyorum. Türk İş Konfederasyonu ve Hak İş Konfederasyonu. Üyelerinize soracaksanız lütfen Facebook ve Twitter adreslerinizi, sosyal medyada takipçileriniz çok fazla. Ankete çağrı yapın. Tüm herkes ankete katılıp oyunu şeffaf bir şekilde versin. Bilgi edinme hakkı kanunu gereğince de objektif bir şekilde tüm Türkiye kamuoyuyla bunu paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu çağrım her iki konfederasyona da, tüm arkadaşlarımın şimdiden cuması hayırlı olsun. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Her iki konfederasyonun bu şekilde bu sözleşmeyi imzalaması, kabul etmesi ya da diğer maktu ödemeler, sosyal haklar ve yine aynı şekilde diğer idari hükümler olan gerek tayin hakkı, gerek meslek kodu mağduriyeti, gerek farklı farklı ifadeler 21 maddelik taslak metninin içerisindeki diğer maddelerle de ilgili kesin hüküm ibaresinin koyulması, sözleşmelerin de bir an önce bağlanarak yürürlüğe girip yeniden geriye dönük ödemelerin de kurumlar tarafından hesaplanarak ödenmesini talep etmekteyiz. Hepinize teşekkür eder. Hayırlı cumalar dilerim. Selamlar, saygılar.